Hasat devam ediyor.
Kırmızı elmas olarak bilinen ve İnegöl'ün en önemli tarım değerlerinden biri olan kurşunlu çileği için çilek şenliği düzenlendi. İnegöl Belediyesi'nin kurşunlu çileğinin yurt içi ve yurt dışında bilinirliğinin artması ve tanınması amacıyla düzenlediği çilek şenliğinde kurşunlu çileğinin aroması, uzun raf ömrü ve Kasım ayına kadar süren hasadıyla öne çıktığı vurgulandı.
Lezzet, aroma ve dayanıklılık yönüyle ön plana çıktığını görüyoruz. Kurşunlu çileği böyle markalaşmaya devam ediyor. Yılın neredeyse en son hasadı Kurşunlu'da yapılıyor diyoruz. Bu çağrıyı da herkese yapmaya devam ediyoruz ısrarla. Buradan her vakit gelip topraktan efendim e, çileğinizi alabiliyorsunuz, toplayabiliyorsunuz. Tabii e, burada bu yıl için on iki bin dönüm arazide kırk sekiz bin ton ürün elde edildi. E, neredeyse herkes artık her aile çilekle uğraşır hale geldi. İnşallah bundan sonrasında da daha, daha yeni ve daha güzel, daha verimli çalışmalar olması adına da el birliğiyle gayretle çalışacağız.
İnegöl'ün birçok değeri gibi bu değerin de tanınırlık ve bilinirliğin arttırılması için yapılan bu etkinlik, şenlik hayırlı uğurlu olsun inşallah.